Herkese selamlar. Ben Ediz. Kısa bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Evet, uzun zamandır video atmıyorum. Bunun için de herkesten özür dilerim. YouTube'a tekrar devam etmeden önce kısa bir açıklama videosu çekmek istedim. Dostlar, bazı problemlerden ötürü video çekemedim. Bu problemlerin ana nedeni CS'ye gelen yeni güncellemeler sonrasında hem itemların trade ban süresinin 2 hafta olması hem de bıçak fiyatlarının yarıya düşmesi gibi olaylar olduğundan dolayı video çekecek bir içerik çıkartamadım. Dediğim gibi videolara devam edeceğim. Ama ayrıyetten Kick'te yayınlar da yapmaya başlayacağım. Yayınlarda büyük ihtimalle CS2 server kiralayıp orada sizlerle skin ödüllü oyunlar, market analizleri, skin analizleri gibi şeyler yaparız. O yüzden Kick kanalımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Linki de zaten ekrana, açıklamaya vesaire koyarım. Dediğim gibi takip ederseniz çok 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 mutlu olurum. Ayrıyetten Discord'umuzu tekrardan aktifleştiriyoruz. Türk traderların olduğu bir topluluğumuz var. Katılmak isterseniz discord.gg cstr ticaret linkinden Discord'umuza girebilirsiniz. Geldik videonun ana konusuna. İyisiyle kötüsüyle sizlerle bir yıl geçirdik. Beni bu videolarda trade maceramda yalnız bırakmadığı için size çok teşekkür ediyorum. Ve sizlere hem video atmadığım için kendimi affettirmek istiyorum. Bir kardeşimize bıçak hediye ediyorum. Elimde gördüğünüz Shadow Daggers Bright Water görevde kullanılmış bıçağını size hediye ediyorum. Tek yapmanız gereken bu videoya yorum yapmak ve kanala abone olmak. Yorumda istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Nokta koyabilirsiniz, emoji atabilirsiniz. Sadece yorum yapmanız önemli ve abone olmanız önemli. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 2026 bizim senemiz olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.